Adı Sevim, soyadı Bilgin. Sevim İstanbul'da yaşayan yaklaşık bir yetmiş yedi boylarında on dört yaşında bir kızdır. Hobisi Rafadan Tayfa'ya kızmaktır, hatta gerektiğinde öyle bir kızar ki ateş püskürtür.
Bana bakın. Bu araba bugün tamir edilecek. Anlaşıldı mı?
Amma korktuk.
Hiç. Beyler, Sevim haklı. Bu durum bizim suçumuz. O yüzden bunu düzeltmek de bizim görevimiz.
Sevim haklı. Bu durum bizim suçumuz.
<laughs>
Evet Sevim, sen haklısın.
Sevim mavi pantolon kırmızı gömlek giyer. Sevim Hale ile ayrılmaz ikilidir. Sevim'in en büyük korkusu Hale ile ayrılmaktır. Ve Sevim'in Mert'i kontrol altına alan bir taktiği vardır.
Mert.
Bunlar...
Hı hı.
Bunlar...
Delirttin lan beni.